Evet arkadaşlar. Palamut balığımızı aldık. Bu sene malum palamut bol bol, bol palamut yiyeceğiz. Şimdi temizliğini yapalım. Şu şekil. Bazıları dilimliyor. Biz fileto çıkarmayı sevdiğimizde fileto çıkarıyoruz. Şu şekil. Temizledikten sonra buzluğun, yani buzdolabının dondurucu kısmına değil de şoklama kısmı oluyor. Meyvelerin falan bozulmadığı bölüm. Tuzlayıp oraya koyacağız. Yarın akşam için. Balığımız yumuşamasın diye şu şekil tuzlayacağız. Direkt gördüğünüz gibi şöyle iri kanlarını alıyorum ben. Balığı, yani palamut balığını tatlı su sürmeden yapacağız. Aynen böyle gördüğünüz gibi kanlı kanlı. Tabi iri kanlarını alıyoruz. Aynen gördüğünüz gibi şöyle kanlı kanlı bırakıyorum. Biz artık palamutu fırında yapıyoruz. 200 santigrat derecede 20 dakika pişiriyoruz. Tabi fırına attığınızda çok koku yapmaması için de size tavsiyem şöyle bir tane limonu dilimleyip fırının içine atarsanız o kokuyu giderirsiniz. Şöyle bak, şu kanı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabi ben bunu bilerek böyle sıfır almıyorum.
Bu şekilde bunu da pişireceğiz. Normalde kafalarını turna balığının falan çorbasını yapıyoruz ama palamutunu hiç denemedik. Bilmiyorum. Onu da bir gün deneriz. Ama turna ile levreği kafasını çok güzel.